Gene geliyor, gene kapımın önünde ya. Arkadaşlar hepiniz videoma hoş geldiniz. Az önce güvenlik kamerası kaydını videonun ortasına koymuşumdur. Merhaba ben Berke. Bugün Hayrimatör yine evime geliyor arkadaşlar. Ama bu sefer onun için bir planım var. Hayrimatör bu aralar çok fazla bunu yapmaya başladı arkadaşlar. Bana sormadan, bana şey yapmadan böyle sürekli gelip evimi izliyor arkadaşlar. Gizlice gelip evimi izliyor. Hatta zamanında gizlice evime de girmişti arkadaşlar. O videoyu da kanalıma gidip izlemediyseniz mutlaka izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Bugün ben hayrimatör artık sinirlenmeye başladım arkadaşlar. Çünkü kafasına her estiği zaman gelip evimi böyle gizlice izliyor arkadaşlar. Ne bileyim böyle eve giriyor. Yani burası benim evim ya. İstediğine göre girebiliyor, çıkabiliyor. Nasıl yapıyor onu da bilmiyorum arkadaşlar. Ama bugün hayrimatör için bir planım var. Az önce güvenlik kameralarından izledik arkadaşlar. Güvenlik kameralarında gördünüz. Hayrimatör şu anda dışarıda. Ve ben eminim arkadaşlar bunu çok fazla yapıyor. Her defasında video çekemiyorum. Ama bunu çok fazla yaptı arkadaşlar. Hayrimatör bu şekilde evimin önüne gelip önce bir evi inceliyor arkadaşlar. Ben dışarı çıkıyor muyum, çıkmıyor muyum, evde miyim, değil miyim diye evi inceliyor arkadaşlar. Ondan sonra da gelip eve giriyor. Ne yapıyor bilmiyorum. Evde bilgisayarımı çalmaya çalıştığı zamanlar da olmuştu arkadaşlar. Eve girip takılıyor. Ben anlamadım yani. Ama dediğim gibi bugün ona bir planım var arkadaşlar. Planı biraz sonra size anlatacağım. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Daha fazla sizi tutmadan, çok da zaman kaybetmeden, çünkü hayrimatör şu anda aşağıda görmüş olduğunuz gibi. Yani yukarı çıkıp buraya gelmesi an meselesi arkadaşlar. Tekrar eve girmesi an meselesi. Hiç yapmadığım bir şey yapacağım arkadaşlar. Ben de test edeceğim ama plan işe yarayacağını düşünüyorum. Plan şu şekilde arkadaşlar. Ben şimdi dış kapıyı açacağım dostlarım. Dış kapıyı açacağım. Kapıyı evin dış kapısını açık bırakacağım. Bakalım hayrimatör şaşıracak mı? Yani eve girdiği zaman neler olacak bilmiyorum arkadaşlar. Yani eve gireceği kesin, ondan eminim. Ama bugün bir farklı yapıp girmezse bilmiyorum arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi ben buradaki dış kapıyı, normal evimin dış kapısını arkadaşlar açık bırakacağım. Ve bakalım hayrimatör gelene kadar, yani yukarı çıkana kadar burada saklanacağım arkadaşlar. Burada böyle kenarda şöyle duracağım dostlarım. Ve hayrimatör çıkar çıkmaz onu böyle korkutup kaçırmayı planlıyorum. Bakalım neler olacak arkadaşlar. Dediğim gibi planım bu şekilde. Hayrimatörün artık böyle sık sık evime gelmesini istemiyorum arkadaşlar. Ki ben kaç tane hayrimatör videosu çektim. Dediğim gibi daha çekmediğim bir sürü video var arkadaşlar. Hayrimatör sürekli bu şekilde benim evime geliyor. Neyse şimdi çok da uzatmadan arkadaşlar. Çok da uzatmak istemiyorum. Çünkü dediğim gibi hayrimatör her an yukarı çıkabilir arkadaşlar. O yüzden şimdi kapıyı açık bırakacağım arkadaşlar. Şimdi kapıyı şöyle açık bırakacağım. Ve dediğim gibi sonunda şuraya gideceğim. Burada saklanacağım arkadaşlar. Hadi bakalım neler olacak. Açtım kapıyı. Tamam, kapı böyle kalacak arkadaşlar. Şimdi kapıyı böyle bırakacağım. Bakalım hayrimatör gelecek mi arkadaşlar? Şimdi ben burada saklanacağım, bekleyeceğim. Hayrimatör gelene kadar videoyu durduracağım. Bakalım hayrimatör geldiği zaman videoya başlayacağım arkadaşlar. Apartmandan ayak sesleri geliyor. Bakın şu an kamerada bilmiyorum bir şey gözüküyor. Bakayım. Yok, hiçbir şey yok. Apartmandan ayak sesleri geldi az önce. Sanırım hayrimatör şu an yukarı çıkıyor arkadaşlar. Telefonda apartman kamerasına bakardım ama telefon odamda kaldı. O yüzden hayrimatörü kaçırmamak için şu an bekliyorum. Odama zaman, yani zaman harcayamamam için hayrimatör
Bu kapı ne, neden açık böyle ya? Berke evde misin? Ha, Allah Allah, yoksa bu, bu bir tuzak olabilir mi? Ee, bence ben evi biraz daha inceleyeyim. Biraz daha bir gözetleyeyim. Sonra gelirim.
Nasıl ya? Ana harbi gitmiş. Arkadaşlar duydunuz mu? Bir dakika. Duydunuz değil mi hayrimatörü? Bu kapı niye açık ya dedi. Bana bir seslendi. Belki evde misin dedi. Bu kapı açık olduğuna göre bir tuzak olabilir dedi. Ben biraz etrafı incelemeye, şey etrafı kolaçan etmeye devam edeyim bir şey dedi. Etrafı gözlemeye devam edeyim dedi, gitti. Harbiden gitti mi ulan, yoksa o da bana bir tuzak kuruyor. Bir dakika. Yoksa o da bana bir tuzak kuruyor lan. Arkadaşlar. Hayri. Gitmiş lan. Gerçekten gitmiş arkadaşlar. Oğlum adam kapıyı açık olduğunu, tuzak olduğunu anladı. Ha, telefon çalıyor. Dur, telefonu çalıyor. Kapıyı kapat bakayım. Arkadaşlar adam gerçekten tuzak olduğunu anladı. Telefonum çalıyor, bir saniye. Kim arıyor lan acaba? Arkadaşlar. Aa, hayrimatör arıyor. Arkadaşlar hayrimatör arıyor şu anda. Bakın dostlarım, yani telefon çalıyor, hayrimatör arıyor. Bakalım şimdi Hayrimatör'ün telefonunu bir açalım. Bakın evde yokmuş gibi davranacağım arkadaşlar. Sanki evde değilmişim de Hayrimatör'e hiç tuzak kurmamışım ve o şekilde davranacağım. Açıyorum telefonu. Açtım. E, efendim hayrimatör, nasılsın, iyi misin?
İyi Berke, iyiyim. Sen nasılsın?
E, iyiyim şey e, iyisin, güzel. Ben şeyde evde değilim ya, arkadaşlarımla birlikte e, dışarıda e, futbol oynuyorum. Aynen, futbol oynuyorum arkadaşlarımla birlikte. Gelmek ister misin?
Futbol mu? Ha, yok yok, ben geziyorum.
Ha, sen geziyorsun. İyi tamam, gelmek istersen söylersin o zaman. Biz burada futbol oynuyoruz. Futbol oynamayı seversin herhalde.
Berke sen evde emin misin ya? Evde değilsin değil mi? Eminsin emin.
Evde değilim, evet eminim evde değilim, yani dışarıdayım. Tamam o zaman görüşürüz. Arkadaşlar duydunuz değil mi? Israrla bana soruyor ki evde değilsin değil mi, eminsin diyor. Evde değilim, tamam. Şimdi nasıl yapacağım arkadaşlar? Ee, biraz daha bekleyeyim. Ha, dur, hayrimatör ne, ne demişti başta? Evi biraz daha inceleyeyim, etrafı biraz daha kolaçan edeyim. Öyle gireyim eve demişti. Apartmanda lan. Apartmanda, ben onu nasıl görmedim? Arkadaşlar hayrimatör apartmanda. Oğlum adam apartmanda kayboldu. Bir dakika, eve girmiş olamaz değil mi? Salonda. Arkadaşlar hayrimatör salonda şu an. Evimde girmiş. Ya bunu nasıl yapıyor arkadaşlar? Ben kapıyı kapatmadım mı? Kapatmadım mı lan acaba? Az önce ben kapıyı kapattım değil mi arkadaşlar? Hayrimatör içeri nasıl giriyor? Bunu nasıl yapıyor arkadaşlar? Kapı kapalıyken kapıyı nasıl açıyor? Ve bu kadar sessiz bir şekilde bunu nasıl yapıyor? Lütfen bunu yazın ya. Benim hayrimatör artık eve sokmamam lazım. Arkadaşlar lütfen bana yardım edin. Hayrimatör bunu nasıl yapıyor? Yani ev kapı kapalıyken bu adam eve nasıl giriyor? Anlamadım ya. Dur. Yeni bir planım var. Arkadaşlar Hazırsanız Hayrimatör'ü eve hapsedeceğim. Evet evet. Gideceğim. Bakın. Dur düşündüm. Şu an planlıyorum. Şu an düşündüm bunu arkadaşlar. Şimdi Hayrimatör benim salonda değil mi şu an? Evde salonda duruyor. Ben de gideceğim gizli bir şekilde arkadaşlar. Şimdi dış, yani dış kapıya gideceğim. Kapıyı kilitleyeceğim. Anahtarı da yanıma alacağım. Bakalım o zaman ne yapacak hayrimatör? Camdan atlayacak hali yok. Benim evim üçüncü katta arkadaşlar. Aşağı atlarsa bacağını falan kırar. Dışarı atlayacak, yani camdan atlayacak hali yok. Kapıdan çıkması lazım. Başka kapı da yok evde. Çıkabileceği başka hiçbir yer yok. Ben de kapıyı kilitleyeceğim ve Hayrimatör'ü burada mahsur bırakacağım arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Bakın şimdi. Şimdi ama sessiz olmam lazım. Hayrimatör çünkü salonda. Yani şu an başka bir yere geçmediyse evde. Salonda arkadaşlar. Şimdi gidelim bakalım. Şu kapıyı bir kilitleyeyim. Tekrar odama geleceğim. Bakalım ne olacak. Tamam ya. Hayrimatör madem sürekli evime geliyor, ben de evimden çıkartmıyorum. Kilitleyeceğim onu evime. Hazır mısınız arkadaşlar? Açalım bakalım kapıyı. Şimdi arkadaşlar muhtemelen hayrimatör şu an direkt karşıma çıkacak kapıdan çıkar çıkmaz. O yüzden hiç konuşmuyorum. Yani konuşacağım ama çok sessiz konuşacağım. O yüzden kusura bakmayın. Şimdi bakalım hayrimatör oralarda bir yerlerde mi? Hmm. Hayrimatör orada arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Hayrimatör şurada. İnşallah beni fark etmez.
Ah!
Ne diyor bu?
Ah! Berke eve gelmeden ona tuzağımı hemen hazırlamalıyım. <laughs>
Arkadaşlar duydunuz mu? Arkadaşlar hayrimatörü duydunuz değil mi? Belki eve gelmeden ona bir tuzak kurmalıyım dedi. Ne tuzağından bahsediyor oğlum bu? Ne tuzağı kuracak bana? Dur bir dakika. Hadi. Çok sessiz olmam lazım. Çok sessiz olmam lazım. Anahtarı cebime koydum arkadaşlar. Şimdi, tamam. Olmuştu. Hayrimatör şu an gözükmüyor arkadaşlar. Hayrimatör yok. Tamam, ben odama geçeceğim. Koş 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 koş. Tamam. Oh. Tamam. Biraz rahatladım arkadaşlar. Şimdi tamam, plan işe yaradı. Kapıyı kilitledim. Anahtarı yanıma aldım. Ve şu an hazırım ama Hayrimatör'ün ben kapıya doğru giderken dediği şeyi duydunuz değil mi? Berke gelmeden onun tuzağımı kurmalıyım dedi. Ulan eve ne tuzak kuracak acaba? Arkadaşlar o zaman şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Ben odamdan hiç çıkmayacağım. Şimdi size sizin yardımınıza ihtiyacım var arkadaşlar. Bu videoyu hemen yayınlayacağım dostlarım. Hemen şu an biraz sonra videoyu hemen yayınlayacağım arkadaşlar. Lütfen yorumlara yazın. Hayrimatör acaba bana ne tuzak kuracak arkadaşlar? Ya da ben mi Hayrimatör'ü tuzak kursam bilmiyorum. Sizin yardımınıza ihtiyacım var. Artık tek başıma düşünemiyorum arkadaşlar. Hayrimatör'ü tek başıma yenemiyorum. Sizin yardımınıza ihtiyacım var. Arkadaşlar lütfen yorumlara yazın. Hayrimatör bana şu anda salonda ne tuzak kuruyor olabilir? Veya salonda mı, evde mi, başka bir yerde mi bilmiyorum. Gerçekten bana bir tuzak mı kuruyor?
Kuruyorsa ne kuruyor? <laughs> Yorumlara yazın arkadaşlar, yardımcı olun, bilmiyorum. Veya hayrimatör gerçekten bir tuzak kuruyorsa o tuzaktan nasıl kurtulabilirim? Onu da yazın arkadaşlar. Yani yardım edin. Şu an hayrimatör evden dışarı çıkamaz arkadaşlar. Ki zaten ben gelene kadar, şu an beni dışarıda biliyor ya. Ben gelene kadar evden çıkacağını sanmıyorum arkadaşlar. Çünkü bana tuzak kurdu. Muhtemelen evden çıkmaz. Yani ya da kuruyor şu anda, bilmiyorum. Ben de evden, yani odamdan hiç çıkmayacağım arkadaşlar. Daha hiç eve gelmemiş gibi yapacağım. Bakalım hayrimatör bana ne tuzak kuracak arkadaşlar. Bu videoyu da hemen dediğim gibi yayınlayacağım. Ve yayınlar yayınlamaz yorumları okumaya başlayacağım arkadaşlar. Lütfen yorumlarda yazın. Hayrimatör bana ne tuzak kurmuş olabilir? Yani ne, ne yapılabilir ki, anlamadım ki. Abi gene arıyor ya bu. Açmalı mıyım arkadaşlar? Hayrimatör yine beni arıyor. Açsam mı bu sefer? Bu sefer açmayacağım arkadaşlar. Dışarıdayım yani, duymamış gibi yapacağım. Kapat. Meşgule attım arkadaşlar. Hani bu sefer hani dışarıdayım ya, duy duymamış gibi yapacağım dedim, meşgule attım. Neyse önemli değil. Telefonu açmadım. Kim bilir salonda ne yapıyor şu anda arkadaşlar. Kendinize bakın. Ben hemen videoyu yayın- çok da uzatmak istemiyorum. Videoyu hemen yayınlayayım. Yorumları okuyacağım çünkü arkadaşlar. Yardımınıza ihtiyacım var. Kendinize bakın dostlarım. Buradan kanalıma abone olursunuz. üç tane de farklı video çıktı. Hangisini izlemese tıklayın, ben özüme devam edin dostlarım. Kanalıma abone olun. Beni Hayrimatör'den kurtarın arkadaşlar. Lütfen. Kendinize bakın. <laughs> Görüşmek üzere. Hoşçakalın dostlarım. Bay bay.